Merhaba arkadaşlar, Karabey Tech kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle ev ortamında ölçü aleti kullanmadan arızalı bir tost cihazının arızası nasıl tespit edilir? Bunu göreceğiz. Ee, aslında çok kolay olacak. Sadece birkaç temel bilgi gerekiyor. Bunun için de çok fazla ustalık gerekmiyor. İlk önce iki yüz yirmide faz ve nötr uçlarımız var. Kontrol kaleminin ışığının yandığı uç faz oluyor. Diğer uçta görüldüğü üzere kontrol kaleminin ışığı yanmaz. Bu bölümde nötr oluyor. Bunun için kablo kontrolünde buradaki faz nötr'ü kontrol kalemiyle e, kontrol edeceğiz. Kablo kontrolüyle başlayacağız. Tost makinesinin kablosunun girdiği yeri açacağız. Oradaki bağlantıdan kablo kontrolüyle devam edeceğiz. Kablo bağlantılarının olduğu klemens burada. Kablomuzu prize takacağız. Kablonun geldiği yerlerde bir tanesine takıyoruz. Fazı görüyoruz. Buradaki lamba yanacak. Kablonun birinde fazı gördük. Diğer kabloyu kontrol edebilmek için bulunduğu pozisyondan çıkartıp ters pozisyona taktığımızda kontrol etmediğimiz kabloya yine faz vermiş olacağız. Diğer kablo ucunda da fazı gördük kontrol kalemiyle. Kontrol kaleminin yandığı noktalar faz noktası. Kablomuz sağlam. Şimdi rezistansların kontrolüne geçeceğiz. Kablomuzun kontrolü tamamlandıktan sonra ızgaralarımızı söküyoruz. Şurada gör-, görülmüş olan borular tost makinamızın rezistansları. Rezistansların bulunduğu tablayı sökeceğiz. Arkada rezistans bağlantılarının olduğu yere bakacağız. Rezistanslarımızın bir tanesi burada. Kabloları ve şurada görüldüğü üzere termostatı mevcut. Şimdi termostatı ve e, rezistansın çalışıp çalışmadığını kontrol edeceğiz. Bunu normalde bir avometre ile direnç ölçerek yapmamız gerekiyor. Ama şu anda imkanlarımız ona el vermediği için, ev ortamında nasıl yapılacağını gösterdiğimiz için yine bu işi bir kontrol kalemiyle yapacağız. Kablomuzu fişe takacağız.
Buradan fazın geçmesini sağlayacağız. Eğer e, bu şekilde fazı göremezsek fişi ters çevireceğiz. Fazı bu tarafa vereceğiz. Termostatımızın bir ucuna kontrol kalemini koyuyoruz. Lambanın yandığını görüyoruz. Bu e, buraya kadar elektriğin geldiğini gösteriyor. Ola ki buraya ışık gelmezse nötr üzerinden bakıyoruz demektir. Fişi ters çevirmemiz gerekiyor. Bir ucunda fazı gördük. Buraya geliyor. E, rezistansa giden ucuna bakıyoruz. Burada da ışığı görüyoruz. Termostatımız çalışıyor. Buradan voltaj geçiyor. Termostatımızın çalıştığını gördük. Şimdi rezistansımızı kontrol ediyoruz. Faz ışığımız yanıyor. Eğer rezistansımız sağlamsa bunun içindeki rezistans teli burada gördüğümüz ışığı, fazı aynı şekilde diğer tarafta vermesi gerekiyor. Görüldüğü üzere burada da ışık yanıyor. Bu taraftaki rezistansımız sağlam. Şimdi diğer tarafa bakacağız. Yine fazımızı bulduk. Rezistansın ucunda fazın yandığını görüyoruz. Buraya elektriğimiz geliyor. Rezistansın diğer ucunu kontrol ediyoruz. Görüldüğü üzere burada lambamız yanmıyor. Yani rezistans üzerinden elektrik bu tarafa geçemiyor. Tost cihazımızın buradaki rezistansı arızalı. Voltajımız bu uçtan giriyor. Diğer uçtan çıkamıyor. Rezistansın bir ucunda fazımızı gördük. Diğer ucunda fazımızı göremedik. Rezistans devreyi tamamlayamıyor. Tespit ettiğimiz arızalı rezistansı sökeceğiz. Yeni rezistans alarak yerine takmak suretiyle cihazımızı çalışır hale getireceğiz. Bu videomuzda evdeki imkanlarımızla ölçü aletimiz olmadan bir tane kontrol kalemi kullanarak arızalı tost makinamızın arıza tespitini ve e, sonrasında ne yapabileceğimizi görmüş bulunuyoruz. Zaman zaman hepimizin evinde bunlar olacaktır şu günlerde. Bu koronalı günlerde evde kalın. Mümkün olduğu kadar dışarıya çıkmayın. Sosyal mesafeye dikkat edin. Dışarı çıktığınız süre, sürede de maske takmayı unutmayın. Evinizdeki arızalı elektrikli ev aletlerinin arızaları hakkında yorumlardan bize ulaşabilirsiniz. Yorumların hepsini okuyoruz. Mutlaka geri dönüşümüz olacak. Mutlaka yardımcı olacağız. Videoların devamı için ve çektiğimiz videolardan da haberdar olabilmeniz için abone olmanızı bekliyoruz. Karabey Tech'te kalın, sağlıcakla kalın, evde kalın.